Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle beraber Blue Cetus'un kutu açılımını yapacağız. Birkaç gün önce, hatta belki dün White Cetus'un kutu açılımını yapmıştık. Şimdi artık kardeşleri buluşturmanın vakti geldi. O yüzden Blue Cetus'un kutu açılımını yapıyoruz. Şu şekilde öncelikle kutuyu inceleyerek başlayabiliriz. Sonokong yazdığına bakmayın. Hani Sonokong olanlar orijinal oluyor gibi bir durum gördüm. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani Sonokong olması orijinal olduğu anlamına gelmez. Bu ürün de yine mid fake bir ürün. Facebook'un kod yok yani, haberiniz olsun. Burada bir adet Light Launcher 2. Burada bir adet Blue Cetus'un fotoğrafı. WD145RS. Onu zaten kutuyu açınca bakacağız. Cetus yazıyor üst tarafında. Defans türü Beyblade, Hybrid Wheel bence önemli bir özellik değil. Bu şekildeydi. Sağ tarafa baktığımızda performans ucunu görüyoruz. Tıpkı White Cetus'taki ile aynı. Sol tarafa baktığımızda parçaların birbiriyle değişiminden bahsediyor. Bir önemi yok bence. Burada arka tarafta sola baktığımızda parçaların detaylı açıklamaları, sağa baktığımızda performans ucunun işlevsel bir performans ucu olduğundan vesaire bahsediyor. Ki onu da kapışmalarda göreceğiz. Alt kısmına baktığımızda D2812 midfake bir kod, zaten hepimiz biliyoruz. Şimdi kutuyu açmaya geçebiliriz. Makasım nerede benim? Bir saniye arkadaşlar. Evet, çiçekli makasımı gittim buldum, yerlim. Herkes böyle razorlarla falan kesiyor bunu. Farklı farklı bıçaklar işte. Ben çiçekli makasla devam. Buradan kutuyu açıyoruz. Size bir içeriğini göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar. Kutunun içeriği burada performans spin track. Burada Beyblade'in kendisi var. Ben şimdi bunları açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şeridi ve atıcısı. Bunları açmayacağım. Zaten bende şerit ve atıcı var yani. Bunları sadece gösteriyorum. Bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor içinden. Bir adet çıkartma çıkıyor. Ben bunları yapıştırmayacağım. Bir adet klasik tool'umuzdan çıkıyor. Bir adet spin track. Bu dönenlerden değil bu arada. Hani dönmüyor, haberiniz olsun. Şöyle gördüğünüz gibi dönmüyor. Ve bir adet performans ucu, tıpkı White Cetus'ta olduğu gibi aynısı yani. Bu şekilde şimdi Beyblade'e bakalım. Bir adet Cetus Face Bolt'u gördüğünüz üzere üzerinde bir adet balina var ve böyle görünüyor. Enerji halkası diğerine göre daha koyu bir renkte, mavi diyebiliriz. Çıkmadı niyeyse. Bu şekilde bir enerji halkası var gördüğünüz üzere. Aslında buna Dark Cetus demek daha mantıklı değil mi yani? Öbürü White, bu da Dark. Niye Blue Cetus diyoruz ki? Ya da Blue Cetus diyor muyuz? Ben mi yoksa uydurdum? Bilmiyorum. Bir adet de Grand demiri gördüğünüz gibi bu şekilde. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Şimdi artık Beyblade'i birleştirme kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Beyblade'i birleştirdim. Gördüğünüz üzere böyle görünüyor. Son hali böyle. Burası dönmüyor dediğim gibi. Dönen türden bir spin track değil. Bilmiyorum artık o bir avantaj mı yoksa dezavantaj mı, ona bakacağız. Bu şekilde şimdi sahaya atalım ve performansına bakalım. 3, 2, 1.
Sakin bir dönüşe sahip. Ben birazdan kameranın açısını değiştireceğim. O şekilde Beyblade'in alt kısmında göreceksiniz dönerken. Bu şekilde dönüyor yani. Sakin bir dönüş zaten. Defans türü bir Beyblade olduğu için. Ben şimdi buraya süresini yazmışımdır. Şu an çünkü ben de bilmiyorum yani ne kadar süre döndüğünü. Şimdi bir de ağırlığına bakalım. Ondan sonra ben kameranın açısını değiştireyim ve kapışmalara geçelim. Şu şekilde sahaya alıyorum. Öncelikle tartının zemini düz olsun diye şöyle bir şey koyuyorum. Daha sonra tartıyı koyuyorum. Şöyle bir kapatıp tekrar açalım. Beyblade'i koyalım. 37 gram geldi. 38, 37, 38 arası bir ağırlığı var. Şimdi bir de White Cetus'a bakalım. O da 35 gram geldi. Bu kardeşi White Cetus'tan tam tamına 3 gram daha ağır bir Beyblade'miş. Bakalım bunu kapışırkenki performansında görebileceğiz mi? Şimdi artık kapışmalara geçebiliriz. Ben açıyı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, açıyı ayarladım. Şimdi bir de Beyblade'i böyle alttan bir görün istiyorum. Bakalım böyle bir görüntüsüne. 3, 2, 1. Bu da arkadaşlar Beyblade'in alttan görünümü. Bundan sonra artık kapışmalara geçebiliriz. Evet, bence alttan gayet güzel görünüyor. Ucunda ufak bir kırmızılık, altında güzel büyük bir spin track. Bence güzel bir görüntü. Şimdi artık kapışmalara geçebiliriz. İlk olarak bir kardeşiyle kapıştırmak istiyorum. Bakalım hangi Cetus daha iyi, bunu öğreneceğiz. 2 olan kazanacak arkadaşlar. 3, 2, 1. 2 defans türü Beyblade. Biraz sıkıcı olabilir o yüzden bu karşılaşma. Hangisi daha uzun süre dönüyorsa aslında o kazanacak. Evet, burada kazanan White Cetus oluyor, 1-0 öne geçti. 3, 2, 1. Evet, sanırım skor 1-1 oluyor. 3, 2, 1. Artık final turu aralarındaki.
İkisi de çok yavaşladı. İyi bir karşılaşma değil fakat ben Blue Cetus kazandı diye gördüm. O yüzden ilk karşılaşmasını Blue Cetus kardeşine karşı kazanıyor. 2-1 yapıyor skoru ve işte ilk karşılaşmayı kazandı yani. Evet, şimdi ikinci karşılaşma efendisine karşı, Gravity Perseus'a karşı. Bakalım sonuç ne olacak? 3, 2, 1. 2 adet defans türü. Cetus 1-0 önde başlıyor karşılaşmaya. Efendisine tokadı çekti. Şimdi ikinci karşılaşma. Cetus Perseus'a bir kez daha tokadı çekiyor. 2-0 içinden geçti resmen Perseus'un ve ikinci kapışmasında kazanıyor. Şimdi üçüncü karşılaşma Meteor L-Drago'ya karşı kapıştırmak istiyorum. Bakalım sonuç ne olacak? Animeden de Gravity Perseus'u korumaya çalışırken Meteor ile kapışıyorlardı kardeşiyle beraber. Bakalım burada nasıl bir sonuç verecek. 3, 2, 1. Evet, Meteor çok fazla etrafta dolandı. Meteor o kadar şeye rağmen hız çalmasıyla 1-0 öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşma. Meteor saldırdı ama güçlü bir vuruş yapamadı şu ana dek. Çok yakınından geçiyor. Evet, sanırım Meteor yine kazanacak ve 2-0 yapacak durumu. Çünkü niye? Cetus'un performans gücü sivri bir performans gücü. Evet, burada Meteor 2-0 yapıyor ve Cetus ilk mağlubiyetini alıyor. Şimdi Cetus bir dayanıklılık türüne karşı ne yapacak onu merak ettiğim için Flame Libra ile kapıştıracağım. Bakalım sonuç ne olacak. 3, 2, 1.
Bir defans türü, bir dayanıklılık türüne karşı sakin bir karşılaşma olacaktır. Yani Libra'yı bu ufak tefek vuruşlarla yenmesi çok zor. Ve evet, Libra 1-0 öne geçiyor. Şimdi ikinci tur. Libra'nın demiriyle Cetus'un demirinin arasındaki renk farkına baksanıza. Libra'nın demiri neredeyse simsiyah olmuş. Sizce hangi görüntü daha iyi? Cetus'taki gibi hani daha yeni parlak bir demir görüntüsü mü yoksa Libra'daki gibi o koyu demir görüntüsü mü? Ben şu an için Libra'yı tercih ediyorum. Ve Libra 2-0 yapıyor. Cetus ikinci mağlubiyetini alıyor. Şimdi 5. ve son karşılaşmaya geçtik. Galaxy Pegasus vs. Blue Cetus. Bakalım sonuç ne olacak? 3, 2, 1. Pegasus aslında öbür tarafa doğru atmam lazım. Bunu kutu açılım videosunda öğrenmiştik ama atması gerçekten çok zor. Çok tersime geliyor orası. Atamıyorum. Ve Cetus 1-0 öne geçiyor. İkinci tur. Pegasus gücünü kontrol edemedi ve maalesef kaybetti. Cetus kazanıyor burada. Toplam 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Bence ortalama bir performans. Özellikle White Cetus'a karşı iyi bir performans yani. White Cetus'un çünkü kutu açılımında epey kötüydü. Burada Grand Cetus daha başarılı bir performans sergiledi bana sorarsanız. Şimdi video bitti artık. Hani başka gösterebileceğim veya söyleyebileceğim bir şey yok. O yüzden Beyblade ile alakalı yorumlarıma geçeyim. Şöyle de farklı bir açıya geçmiş olayım. Şöyle. Kısa tutacağım yorumlarımı. Görüntüsü bence güzel bir Beyblade. Özellikle alttaki spin train büyüklüğü ve işte performans yönünün kırmızı olması vesaire Beyblade'i güzel göründürüyor yani dönerken falan. Bir dur be. Heh. Dönerken falan güzel görünüyor. Onun dışında performansı ya bence Grand Demir'i biraz daha ağır olabilirmiş.
Ben görüntüsel olarak öyle düşünüyordum. Ama düşündüğüm kadar ağır değilmiş maalesef. Biraz daha ağır olsa daha iyi performanslar çıkartabilir White Cetus'ta, Grand Cetus'ta. O konuda benim ağırlık kısmında biraz eleştirim var. Onun dışında performansı ortalama bir Beyblade için ortalama bir performans verdi yani. Dönüş süresini bilmediğim için onunla alakalı bir şey söyleyemiyorum ama bence yani 1,5 dakika falan dönüyordur. Bilmiyorum, bakacağız. Yorumlarım da bu kadardı arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.